Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, günde yarım kilo verdiren, üç haftada göbeğimizi dümdüz eden bir tarif. Hem kabızlığa e, iyi geliyor, bağırsaklarımızı temizliyor, hem de göbek yağlarımızdan kurtuluyoruz arkadaşlar. Kısacası bizleri üç haftada istediğimiz kiloya getirebiliyor. Yapımı çok basit, e, tadı da güzel. Her gece yatmadan şöyle bir kasemizin içerisine üç yemek kaşığı yoğurdumuzu koyuyoruz. Sonrasında içerisine bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı keten tohumu. Evet, bunu iyice karıştırdıktan sonra üç hafta boyunca gece yatmadan bunu tüketelim sevgili arkadaşlar. Ee, gerçekten etkisini göreceksiniz. Ee, yoğurt kürlerinin içinde zayıflatan e, bir kür bu sevgili arkadaşlarım. Bununla beraber bol su tüketelim, e, yürüyüş yapalım e, ve lütfen ekmeği de azaltalım sevgili arkadaşlar. E, o zaman zaten göreceksiniz ki tartıda ve aynada e, ne kadar zayıfladığınızı, istediğiniz kiloya geldiğinizi kendiniz de fark edeceksiniz. Hatta bana da yorumlara geleceksiniz sevgili arkadaşlarım. Hadi bu akşamdan başlayalım. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri yorumlara bekliyorum. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum.